Evet, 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 evet. Evet sevgili bahis severler, hepinize iyi haftalar dileyerek yeni bölümümüzü açalım. altı Aralık Pazartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz ama tabii bültende çok fazla güzel maçlar yok. Cumartesi pazar bütün maçlar oynandı biliyorsunuz. Hafta arası Şampiyonlar Ligi maçları da var bu hafta ve e, pazartesi günü normalde oynamanızı tavsiye etmiyoruz biliyorsunuz. Cuma günü, pazartesi günleri bunlar hep böyle e, daha çok sürprizin çıktığı günler olduğu için ama tabii pazartesiden de bizim ligimizden özellikle iki tane maçımız var. Onun dışında İtalya'dan ve İngiltere Premier Lig'den maçlarımız var. Ben şimdi sizlere dört tane maçtan yüksek oranlı, tabii ki riskli, riskli olduğu için de dördünün toplamı sekiz oran yapıyor. sekiz orandan bunu öğrenci arkadaşlarımız ya da ufak böyle beş on lira yirmi lira neyse bütçenize göre değerlendirebilirsiniz. Ya da sistem iki üç dört yaparsınız ya da iki tane maçı alıp birleştirirsiniz. Diğer iki maçı alıp e, birleştirirsiniz. Yani burada hani hep diyorum ya böyle iddaa sapıkları illa her gün oynayacaklar. Onlar için çekiyoruz bu videoyu. Zaten çok fazla e, rağbet de görmüyor ama yine de düşüncelerimizi söyleyelim. Bu maçları nasıl değerlendirebiliriz? Fikirlerimizi anlatalım. Onun dışında canlıdan da takip edebilirsiniz. Maçların böyle ilk yarı skorlarına göre ikinci yarı gollerini alabilirsiniz. Biz de tabii iddaabilir mobil uygulamamızda hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirebilirsiniz. Orada da canlıdan yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda katıl butonundan da katıldığınız zaman yine benim kupon tavsiyelerimi, sistem kuponlarımı ve canlı tavsiyelerimi zaman zaman görebilirsiniz diyelim. E, tabii maçların riskli olduğunu söylüyoruz. Bunların dördü de gelebilir. Dörtten iki tanesi de gelebilir. Çünkü geçen hafta biliyorsunuz yine dört maç vermiştik. Üçü gelmişti, biri yatmıştı. Ya da ikisi geldi, ikisi mi? Ama bir önceki haftada full yapmıştık. Kaç? Dört buçuk oran. Dört buçuk orandan dörtte dört yaptık. Herkes kazandı. Bir hafta önce ben kraldım pazartesi günü. Oo şöyle kazandık, böyle kazandık. Geçen pazartesi mesela. Abi üç buçuk alt dediğim maç <laughs> şeye gitti. Altı artıya gitti yani. Hani olabiliyor böyle şeyler erken gelen. Ondan sen de bu işi bilmiyorsun da bırak da tamam dedim, bırakırım. Ee, onlara bıraktım ben. Onlara karşı bıraktım yani. Onlara kendimi bıraktırdım daha doğrusu. Her neyse. Ee, bakalım. Bakalım. Siz de kafanıza yatarsa aynı fikirdeyseniz değerlendirirsiniz. Konyaspor Yeni, Yeni Malatya Spor mücadelesi. Şimdi Konyaspor'da geçen hafta eksikler vardı biliyorsunuz. Özellikle Ahmet Çalık ve Abdülkerim Bardakçı gibi isimler Konyaspor adına defansif anlamda önemli oyuncular. Bunların e, döndüğünü söyleyebiliriz bu maçta ve kendi saha ve seyircisi önünde daha iyi oynayan bir Konyaspor var. Zaten ligimizin en iyi futbol oynayan takımlarından biri. Bunu her zaman anlatıyoruz, söylüyoruz. Yeni Malatyaspor da hafta arasında <clears throat> Akhisarspor'la bir maç oynadı ve Yeni Malatyaspor hani Sumudica'nın da kendi kadrosundan şikayet ettiği, yeterli görmediği bir takım biliyorsunuz ve e, Akhisarspor'u eledi ama yüz yirmi dakika sonunda eledi. Yani biraz da fazladan e, maç yaptıkları için biraz yorgun olabilirler. Burada tabii yine savunma güvenliğini ön planda tutarak başlayacaklar. Konyaspor'un ayağında böyle bir yüzde altmış beş yetmişlerde belki bir oynanma yüzdesi bekliyorum. Konyaspor da aynı Galatasaray gibi yoklayacaktır ama pozisyon bulup yine golünü atacaktır. Aslında ben bir aksilik düşünmüyorum. Konyaspor'un iki sıfır belki bir de gol yese duran toptan ya da kontradan filan iki bir filan kazanmasını düşünüyorum ama belki sürpriz çıkabilir. Pazartesi Toto'da da yorumladık bu iki maçı. Bu iki maçtan birinde sürpriz çıkabilir diye. Belki bir birde kalır korkusuyla ya da Konya yense de öyle dört beş gollere gitmez, iki golde filan kalır diye düşündüğüm için ve yüksek oran hedeflediğim için pazartesi pazartesi bir seksen iki orandan iki üç gol. Tipik bir iki üç gol mücadelesi gibi. Dediğim gibi iki sıfır, iki bir bilemedin sürpriz çıktı bir bir yani. O yüzden iki üç gol ideal olacaktır. İkinci maçımız Göztepe Gaziantep mücadelesi. Göztepe'yi geçen hafta yine pazartesi değerlendirmiştik. Fenerbahçe karşısında mücadele ruhu olan ve kazanma arzusu olan, son zamanlarda oyun anlamında da gelişim gösteren, yine e, hücum anlamında daha çok çoğalabilen ileride bir Göztepe görüyoruz ve sahası, sahasında da seyircisinin önünde de daha farklı oynayan bir Göztepe var biliyorsunuz ve e, El Maestro eşliğinde yine iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Pozitif oynuyorlar en azından. Gaziantep'te rakibi oyuna girdiği zaman mesela Konya karşısında oynayan bir rakip vardı. Onlara karşı da bir de eksik de yakalamışken Konya'yı üç iki kazanmayı bildiler. Yine burada bunun devamı için hafta arasında Sakarya'yı elediler kupada üç bir ile. Göztepe'de alt liglerden, alt alt liglerden Kahta sıfır iki diye bir takımı elemiş mesela, beş sıfır yenmiş ama şimdi burada e, Djilobodji Gaziantep'te cezalı, defansta önemli bir isim. E, Göztepe'de herhangi bir sorun görünmüyor. Burada neler olabilir diye düşündüğümüzde iki takımdan ortada bir mücadele olacaktır. Öbür maçta dedim ya, Konya'nın daha çok ayağında geçecektir. Malatya biraz daha defansif duracaktır ama burada yüzde elliye elli ya da elli beşe kırk beş gibi böyle bir toplu oynanma yüzdesi Gaziantep'te yine oyuna girecektir ve yenebileceğim rakip olarak görecektir hani Göztepe'yi. O yüzden Gaziantep'ten de oyunun içine girmesini bekliyorum ve zevkli iki takımın da birbirinin kalesinde e, tehlikeler yaratmasını, pozisyonlara girmesini ve iki takımın da skor üretmesini bekleyeceğim ben burada. bir altmış gibi güzel bir oranı var. Burada karşılıklı gol var diyorum yani. İnşallah iki takım da bol bol gol kaçırmaz da en azından bir bir biri görürüz diye düşünüyorum. Üçüncü maçımız Empoli Udinese mücadelesi. İtalya'da Empoli yine hücum anlamında iyi bir takım. Hafta arasında yine değerlendirmiştik. E, Torino karşısında iki iki berabere kalmışlardı. Tabii rakibin kırmızı kart görmesinin de etkisi var ama hücum varyasyonları e, iyi olan takımlardan, yine duran toplardan da etkili olabiliyorlar. Hatta ikinci golü duran toptan atmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Udinese de Lazio'yla inanılmaz bir maç oynadı. dört dörtlük bir maç oynadı. Yine onların da mücadeleleri takdire şayandı. Tolga Arslan'ın attığı golle, dört dört olan golle yine beraberliği kurtardılar. Burada e, Empoli'nin üstüne de yine sık sık gideceklerdir. Zaten Empoli ön tarafta oynamayı sevdiği için hani boşluklar da veriyor. Udinese'de de bunu değerlendirebilecek ayaklar var. Şimdi Udinese'de defansta cezalı bir oyuncuları var. Molina Lazio maçında kırmızı kart görmüştü. Bir de Wallace yine orta sahada cezalı isim. Empoli tabii kendi evinde kazanabilir ama dedim ya pazartesi sürprizler çıkabilir. Ve Empoli de çok boşluklar verdiği için Udinese de yine bir dört beş pozisyona girebilir gibi düşünüyorum ben burada. İki takımın gollerine yine e, oynadım. Karşılıklı gol var. bir elli iki orandan güzel gibi. Ha, yüksek orandan belki Empoli galibiyeti denenebilir ama dediğim gibi ben karşılıklı gol var alacağım burada da. Empoli'nin de hem yine atmasını hem pozisyonlar vermesini, Udinese'nin de yine Lazio maçından sonraki o güzel oyunuyla beraber Empoli'ye karşı da bir gol bulmasını, skor üretmesini bekleyeceğim. bir elli iki orandan burada da karşılıklı gol var önereceğim. Son maçımıza gelelim. Everton Arsenal mücadelesi. Arsenal Manchester United karşısında hani golünü zaten almıştık. Sürpriz de yapabilir demiştik. Böyle iki iki bitseydi güzel olacaktı zaten. Arsenal yenilmeyebilir demiştik. Çünkü Manchester United biliyorsunuz sallantıda bir takım. Geçiş sürecinde zaman zaman iyi günleri oluyor, kötü günleri oluyor ama defansta çok e, sorunlar yaşıyorlardı. Arsenal bunları değerlendirdi. Yenilse de yine golünü atmıştı. Gollerini atmıştı ve şimdi Everton. Everton'da bir Merseyside derbisi oynadı biliyorsunuz Liverpool'la ve hani seyirci desteği de var ama artık sabırları kalmadı. Ne seyircilerin gibi ne yönetimin. Ee, yani uzun zamandır galibiyet alamayan bir Everton var. Yine kendi evinde arka arkaya Liverpool'dan sonra bir de Arsenal'ı ağırlayacak. Yani zor bir süreçten geçiyor Everton. Bu mücadelede tekrar çıkış maçı olarak görecektir bunu. Yoksa Rafa Benitez'in de artık kredisi tükenir mi bilmiyorum ama e, ev sahibi ekimde, ekipte Dominic Calvert-Lewin e, sakatlığı devam eden bir oyuncu. <clears throat> Arsenal'de pek bir sorun yok gibi. Dediğim gibi Manchester United maçında fena görmedim ben onları. Zaten iyi de giden bir performansları vardı biliyorsunuz. Arada büyük takımlar Manchester United ve Liverpool'a kaybetmeleri dışında fena değiller. Şimdi Everton çıkış yapmak isteyecek. Ona göre oynayacak. Arsenal'i de yenerek çıkış yapmak güzel sükse olacaktır. Hani fena da oynamıyor aslında. Pozisyonlara da giriyor. Hani Brentford'a yenildikleri maçlarda da pozisyonlara girdiler ama değerlendiremediler. Bir sorun yaşıyorlar. Bir takımın bir sorun var ama anlayamadık. Hani Liverpool karşısında yine gollerini buldular. Şimdi o kadar çok maç izliyoruz ki yine kaptıkları topla mı? Herhalde öyle çıkarken kaptılardı. Öyle bir gol bulmuşlardı. Burada da Arsenal'e karşı yine tehlikeler yaratacaklardır. Arsenal'de yine Manchester United maçının telafisi için kazanmak için çıkacak sahaya. Büyük maç, zor maç. Ee, yani oyunu biraz da dengeli ve temkinli olacaklardır diye düşünüyorum. O yüzden yine dört beş gole çıkacak bir maç olacağını düşünmüyorum ama sıfır sıfırda da kalmaz gibi. Hele Everton atarsa böyle bir bire kitleyebilir ya da ne bileyim bir taraf yense de iki bir zorla yenecek. Tipik bir iki üç gol mücadelesi gibi geliyor yani bana. Aynı Konya maçı gibi. Arsenal yense de iki sıfır, iki bir ya da bir birde kalabilir. iki üç gol ideal. Oranı da gayet güzel. bir seksen bir oranı var. Yani bu dördünü birleştirdiğinizde tam sekiz oran yapıyor ama ya bunun dördünü birleştireceksin, risk alacaksın. beş on lira yirmi lira neyse bütçene göre atacaksın. Ya birini çıkaracaksın, üç maç yapacaksın işte dört küsür beş küsür oranlardan, ya da şöyle yapabilirsin mesela Göztepe Antep'in karşılıklı gol varı ile Empoli'nin karşılıklı gol varını alırsın. iki buçuk orandan bir kupon yaparsın.
Everton Arsenal'in iki üç golüyle Konya'nın iki üç golünü birleştirirsin. üç küsur orandan bir kupon yaparsın. Ya da bir tane Türkiye Ligi kuponu yaparsın. İkili Konya iki üç gol Göztepe var. Artık burası kupon şansı. Yani bunların dördü de gelirse zaten iki iki de yapsan hepsi tutacak. Dördünü de yapsan hepsi tutacak ama ya ikisi tutar ikisi yatarsa ve sonra ikisini bir kupona denk getirdiysen ikisine de atıyorum ellişer lira veya yirmişer lira yatırdım. Biri tuttu biri yattı. E zaten riski karşıladığı için hani zaten iki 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 ayırdığın zaman bile üçün üstünde olduğu için bir şekilde karlı oluyorsun. Artık kafanıza yatanlardan, aynı fikirde olduklarınızdan hani takiplik, heyecanlık böyle e, düşük misli e, değerlendirebilirsiniz. Pazartesi'den ben bunları seçtim. Dediğim gibi dördünü de değerlendirdiğinizde sistem üç dört yapabilirsiniz. Mesela dört maçı sekiz oran sistem üç dört beş lira yapıyor. Ne yapar? dört misli yaparsın atıyorum yirmi lira. Biri yatsa bile en azından kompanse eder, e, zararı karşılarsın diye düşünüyorum. Benden şimdilik bu kadar. İyi haftalar, iyi hayırlı işler diliyorum. İnşallah e, hepsi başarılı olur da herkes kazanır diyelim. E, bir önceki haftada full çektiğimiz gibi. E, dediğim gibi maçlar riskli. Çok fazla e, misli yapmayın ve yorumlara sizler de tuttuğunuz maçları yazın mesela. Şu ikili güzel, şu ikisini oynayacağım ya da işte şu, şu, şunu şöyle yapacağım. Yani güvendiğiniz maçları yazın siz de aşağıya, yorumlara bekliyorum efendim. E, kupon şansınız bol olsun. Hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. E, hafta arasında Şampiyonlar Ligi'nde yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'ye hoş geldiniz.